Sosyal medya hayatımızda önemli bir alan diyor. İşte sosyal medyada yeni bir akım başladı. Twitter'da tek kelimelik akım başladı. İşte bu akıma ilk katılanlar siyasi parti liderleri oldu. Peki biz de Adapazarı sokaklarında vatandaşlara mikrofon uzatacağız. Bu akıma Sakaryalı vatandaşlar da katıldı mı? Bu akıma katılmış olsalar hangi tek kelimeyi yazarlardı? İşte Halk elli dört farkıyla.
Nebati derdim, zammı paylaşırdım. Bak bugün bir lira küsür kuruş düşmüş. Mazot, benzin iki gününü bekliyorum. İki gün sonra ne olacak onu merak ediyorum. Ben derim ki doğalgaz. Bu kışın ne yapacağız baba?
Onu yazarsın.
Onu yazarım tabii. He, ne yaparız bu kış? Yapmayayım. Tek kelimelik akıma aynen şunu yazardım ben. Baba doğalgaz ne olacak bu kış? Yandık. Esnafım. Nerede yayınlayacaksınız bunu? Lütfen yayınlayın. He. Esnafım. Emekliyim. Gelirim de iyi, fena değil. Adama anlatıyorsun bunu baba. Bana diyor ki şükret be. Ulan don kalmamış ayağında. Elektrik, doğalgaz, su.
Yandık Allah yandık.
Yandık Allah yandık. Şimdi bu söylediklerim benim. Yalan mı baba? İki günde bir dış güç, ulan bir bitiremediniz gitti be. Bu dış gücü bir bitiremediniz gitti be.
Sen olsan ne yazardın bu tek kelimelik paylaşımı?
Ne ekonominin bozukluğunu yazardım, o kadar.
Başka mesela bir tane onu yazdım. Birkaç tane söyle bize.
Ya çiftçinin ezildiğini, yani varoşlardaki halkın ezildiğini, bunu belirli birkaç kesim, birkaç kesimin bu yoğurdun kaymağını yediğini, geri kalanına acı su kaldığını yazardım.
Bu akıma iyi kelimeler yazsaydım bunu biliyor musun?
Derdim onu, onu da derdim ama ne yazık ki ben yetmiş yedi yaşındayım. Bu mümkün değil. Keşke bu zamlar olmasaydı, insanlar daha ferah ve rahat yaşasaydı. Bu ortak yenmez, ortak yenseydi bu ekmek, herkes paylaşsaydı bu ekmekten bir kırık yeseydi,
Eş, eşit paylaşılsaydı değil mi?
Eyvallah.
eşit paylaşılsaydı.
Ben adalet yazmasını isterdim abi bence.
Neden?
Adalet yok çünkü yani.
Başka ne yazmak isterdin?
Yani şu an öncelik adalet bence. Başka şu an hiçbir şeye gerek yok. Çünkü adalet yok.
Hayat pahalı vesaire böyle
Yani onlar zaten en son gelecek şeyler de. Yani ekonomi zaten çok kötü bir şey. Şu an zaten oy verecek kim var? Yani yirmi yaşındayım, ilk defa oy vereceğim ama ya şu an oy verecek kimse yok.
bu sorunların başlıklarını yazar, tek kelimelik paylaşırım diyorsun.
Yani.
Pek kullanmam ama arada dokunuyoruz.
Twitter'da yeni bir akım başladı. Bu akıma da parti liderleri katıldı.
Hı hı.
Tek kelime yazıyor. Kimi Türkiye yazıyor, kimi Cumhuriyet yazıyor. Kimi de Maliye Bakanı da gözlerimdeki ışıltı yazıyor. Siz ne yazmak isterdiniz?
Cumhurbaşkanı yazardım.
Niye Cumhurbaşkanı?
Erdoğan. Dünya lideri odur kardeşim. Başka yoktur.
Neden diye sorarım ben de bir halk olarak.
Efendim?
Yani konuyu tam net anlamadım ama neden?
Twitter'da yeni bir akım başladı. Tek kelimelik bir akım.
Nasıl?
Siyasi parti liderleri işte kimi Türkiye yazdı, kimi Cumhuriyet yazdı, kimi zam yazdı.
İşte Maliye Bakanı da ışıltı yazdı. Siz vatandaşlar ne yazardınız yani bu Twitter'daki akıma tek kelimeyle?
Vatandaş özgürlük.
Abim dedi ki Erdoğan yazarım dedi.
Ben özgürlük yazardım.
Neden özgürlük?
Hukuk derdim. Hak hukuk derdim.
Şöyle araya gelin de kamera tam görsün. Evet.
Adalet. Adaletten başkası yalan. Yani halk eziliyor burada diyorum.
Niye onu yazıyor? Adalet, adalet var.
Adalet var ama yerinde kullanılmıyor bana göre.
İsmi var. Adalet var. Boş. Adalet var, içi boş. Erdoğan dediğimin sebebi budur.
Hı.
Seferberlik var. Topyekün en iyiye, en güzeli, en mükemmeli.
Peki yirmi seneden beri niye adalet kurulamadı?
Mesele bu. Efendim?
yirmi seneden beri.
yirmi seneden beri yüz elli senedir örgütlenen bir kurumu sen nasıl değiştireceksin kardeşim? Bak dokuz bin beş yüz taneydi on beş Temmuz'da. Ne oldu? Çoğu gitti, yerine gelenler aynı eğitim sistemiyle geliyor. Bu eğitim sisteminin kökü, kültürü, temeli değişecek. Burada eksiklik, bunları kolay değil. Bak bir kanun çıkarabiliyor mu? Birlik yapabiliyorlar mı? Ya referandumla anayasayı hakkıyla değişecek veya da o tekine berikiyle.
Abi kendi kendisini tek, im tek imzasına bağlı abi, her şeyi çıkartıyor. Kanun hükmünde kararnameler çıkartıyor.
Abi çıkarttılar. Bak bunların hepsi birden olmaz. Sen bir merdiveni alt basamaktan, birinci basamaktan on beşinci basamağa birden atlayamazsın. Burası Türkiye. Burada yetmiş iki buçuk çeşit millet var. Buranın Hristiyanı, Yahudisi, Ermenisi, Rumi, Türk'ü, Kürdü hepsi karışmış birbirine. C H P dinsizlerin, imansızların, kitapsızların
Abi Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı var yani.
Lütfen, lütfen öyle demeyin.
ya odur, o hakikat budur. Yani o, o bir kısım hak ile batıl ayrılmış şu anda kardeşim. Hak ile batıl şu anda ayrılmış.
İnancına saygı duymalıyız.
İsimleri ayırma abi.
Bak kaç çeşit insan var dediniz ama dinsiz değil, dinsiz diye ayrım yapıyorsunuz.
Hak ile batıl ayrılmış şu anda. Ayrım yapmıyorum. Onlar batıl tarafını seçti. Hak da bu taraftadır.
Hayır, böyle yaptığı için
Cumhur İttifakı hak tarafıdır.
Abi Müslümanlık da izin
insan bu hale geldi.
Batıl İttifakı
vermez.
Lütfen yapmayalım.
altılı denen ganyan masasıdır.
Lütfen abi öyle
Altılı.
Ben şimdi namazdan geliyorum.
şey olur mu yani? O,
Ganyan masası.
Niye namaz kılıyorsun
Bunlar
yani neye göre,
demediler mi?
ihanetçidir.
neye göre, neye göre dinsiz, neye göre dinli?
Neye göre? Hiçbir planı var mı?
Neye göre? Yani siz sakal bırakınca dinlisiniz.
Hiçbir planı.
Ben başörtü, ben pardon, ben başörtülüyüm.
Benim sakalımı bırak. Bırak sakalımı. Hiçbir planı var mıdır bu ülke için?
Ben başörtü kapatınca dinliyim ama açık olan dinsiz mi?
Bir projesi var mı senin için? Senin için.
Haşa, öyle bir şey yok.
Hepsi
Tane tane abi.
Öyle bir şey yok abicim.
dinsiz demiyorum. Hepsini dinsiz demiyorum.
Lütfen.
Çoğunluğu böyle.
Lütfen bu kafadan çıkalım, bu zihniyetten çıkalım.
Temeli bu. Temeli bu kardeşim. Temeli bu.
Değil abicim, değil.
Temeli bu.
Değil.
yetmiş seneden beri biz ne, ne yaşadığımızı yüz seneden beri görüyoruz bunlar. Bunlardır iktidarda. Hala kurumsal olarak iktidarda onlar var.
Yani memnun musun iktidardan?
Memnunum.
İktidardan memnun musun?
Neden memnun olmayayım?
Neden memnunsun?
Neden memnun olmayayım?
Neden memnunsun abi?
Bana sen söyler misin neden memnun olmayayım?
Neden abi sağında solunda garibanları görebiliyor musun?
Görebiliyor da bir bak, sosyal devlet olmuş.
Ağlayanları, okula gönderemeyenleri biliyor musun?
Daha Türkiye'de sosyal devlet yeni oluşmuş on beş Temmuz'dan sonra.
Bir, bir kırta, bir çocuğun kırtasiye
Hayat pahalılığına ne diyorsun abi? Hayat pahalılığı.
Hayat pahalılığını üreten Erdoğan mıdır?
masrafının bir milyar olduğunu biliyor musun?
O en büyük savaşı veriyor sizin için, bizim için.
Bir milyar, bir milyar. Bir çocuğun kırtasiye masrafı.
Erdoğan savaş veriyor bizim için, siz suçları Bu işgalcilerin, yerli işgalcilerin savaşını ona, suçunu ona atlatmaya çalışıyorsun.
Yani lütfen. Yani artık gözümüzü açalım. Yani böyle bir şey olmaz.
Abi çok çok uç konuşuyorsun.
Bu ticareti Erdoğan mı yapıyor?
Tabii ki o yapıyor.
Uç konuşuyorum tabii, ben doğruyu konuşuyorum.
Kim yönlendiriyor?
Ben doğruyu konuşuyorum.
Kim yönlendiriyor?
Yalancı propaganda yapmayacaksın, hakikati söyleyeceksin.
Doğru değil bu anlat.
Bu, bu marketler Erdoğan'ın mı ya? Bu ticaret serbest piyasa ekonomisidir bunu yapan. Bu marketlerin sahibi kimlerse onlar işbirlikçi.
Bu ülke bu ülkeye hükümet eden hükümet eden kim?
Bak, ihanetçilerle işbirlikçi.
İsterse durdurabilir.
Bir yanda ihanet var, bir yanda sen varsın.
Elimizde irade var.
Kendine geleceksin kardeşim, kendine.
Abi fazla yüksek konuşarak sen doğru olamazsın yani.
Abi. Hayır.
Bu memlekete
Hayır.
Bu zihniyet olduğu
kim hükümet ediyor?
Kim?
sürece
Hükümet etsin, hükümetin bir yere kadar bir şeyi var. Aç olur gider bir yerde.
olarak ezilmeye mahkumuz, devam edecek.
Savaşını veriyor senin. Senin savaşını veriyor.
Bu mahkum devam edecek.
Senin hakkının savaşını hükümet veriyor. Başkası vermiyor. Ötekiler çok şenlendirmeye çalışıyor. Efendim.
Yani
Hak var, hukuk var. Hak, hukuk, konuş.
Evet, evet.
Hak, hukuk. Güçlüysen haklısın. Hala o düzen değişmedi.
Evet babam. Evet babam.
Güçlüysen haklısın. Güçsüzsen mağdursun. Benden büyük mağduriyet yaşayan yok bu ülkede. Benim malım bulum kamu kurumları talan etti. Hiçbir şey daha elde edemedim. Yapmış gibi göründüler. Hem de benim irademin iş başında olduğu zaman bu tevafuktur. Bu, bu öyle öyle belirli bir şey değil yani. Kas, ben yaşadığım zulmü ben biliyorum ya.
Abla sen ne diyorsun bu duruma?
Benim seçtiklerime yaptırıyorlar bu zulmü.
Bu Twitter'daki akımı soruyor.
Peki beyefendi ne zulmü yaşadınız beyefendi?
Ben ben bir şey diyemiyorum.
Siz de ne zulmü yaşadınız?
Zihniyetler e,
Bak kamu kurumlarının istimlakı ile nereye kondum ise yıktılar.
Evet.
Nereye kondum ise yıktılar. Bit. Efendim şu anda benim bir şeyimi yıkmıyor ki. Ne, bir şeyim kalmadı ki ne yıkacak? Kim yıkacak? Senin neyini yıktı bu? Bu adam ne yıktı? Kurumlar yıkıyor. Kurumlar. Kurumlar kimin elinde? Kurumlar kimin elinde? Ona bakın.
Abi ben sosyal medyadaki akımı konuşuyoruz abi.
Hayırlı çalışmalar memleketimiz, milletimiz için hayırlı olanı Allah nasip etsin.
Amca,
Ne, nedir
Savaş.
şimdi bu Twitter'daki akımı soruyorum.
arkadaşın sıkıntı?
Bu Twitter'daki akımla tek kelimeyle kimi Türkiye yazıyor, kimi ekonomi yazıyor, kimi zam yazıyor. Bunu liderler de paylaşıyorlar. Siz vatandaş olarak tek kelimelik ne paylaşmak isterdiniz?
Neyi paylaşmak isterim?
Ya dünya düzeninde ekonomidir.
Şu anda Twitter'da olsun veya şeyde olsun. Türkiye'nin ekonomik durumunu izah etmek istiyorsanız şu öğrenci sınavlarını bir gözden geçirin. Bu seneye kadar üniversitelerde bu kadar boş kontenjan kalmadı. Acaba neden? Öğrenciler kayıt olmak istemiyor. Diyor ki ben dört yılımı vereceğim, bedava okumuş olacağım. Zamanım gidiyor. Para yapacağım, karşılığını alamayacağım. Doğru söylüyor. Eğitim bitmiş bu dönem. Eğitimde bir şey yok. E, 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 ekonomiye gelince Dün akşam yüzde yirmi elektrik ve doğalgaza zam geldi.
Eğitim diye yazardım akıma.
Dedi ki biz sübvansiyon yapıyoruz. Yansıtmıyoruz vatandaşa. Oysa yüzde elli sanayiye yaptım dedi. Peki yüzde elli sanayiye yapılan zam bana vergi olarak gelmiyor mu?
Piyasaya zam olarak yayılacak sonuçta yani.
Yayılacak. Yani bana değil de ona kelime oyunu yapmayacak. Kelime oyunu yapılar. Hükümeti, bugünkü iktidar hükümet bu ülkeyi batıranların başında. Kim başka ki ne derse desin.
Nereni batırdı sen?
Her şeyini batırdı. Neresi düzgün onu söyle.
Bak senin fikrin ve kalbin batık, ruhun batık.
Senin senin fikir.
Allah hidayet etsin.
Bakın, bakın
Allah
Amca hay- hayat
sakın,
hidayet etsin.
pahalı yok mu?
sakın bana
Kardeşim var da bunu ömür üretiyor. O da onun savaşını veriyor.
bakın beyefendi.
Bak bunu görün.
Güzel güzel kelimelerle konuşsak,
Bakın, bak, bakın
Abi hakikati görün.
güzel kelimelerle konuşsak.
beyefendi, bakın, bakın beyefendi bir kere,
Hakikati görün. Zami kendisi yapmıyor. O da o savaşı veriyor. Bak otuz bin bakkali otuz bin market yapmaya çalışıyor.
Şimdi senin paran var, pulun var, sen konuşuyorsun rahat rahat.
bir dakika, bir dakika, bakın.
Efendim?
İnsanların parası var mı, orada ekmek parası var mı falan soruyor mu?
Bir dakika, bir, bir şey söyledi bana.
Allah ya zam var ama
Hayır, soruyor,
Çok konuşuyor.
bu bir savaş.
soruyor mu ama soruyor mu?
Bak amca bir
Ekonomik savaş.
Demek bak,
Bak,
şey
Senin ekonomin bu zamana kadar kimin
sen soruyor mu onları?
bak.
elindeydi de bu savaşı veriyor.
Tamam da sen soruyor mu onları?
Bak
Beyefendi siz bana dediniz ki Allah hidayet versin sana.
Soruyor mu ama?
Siz benden çok, siz çok benden
Kalmadı artık.
ne sattı?
Müslüman mısınız? Siz çok benden hidayetli misiniz de böyle konuşuyorsunuz?
yirmi altı tane yirmi sekiz tane banka batıranların yanına mı
Öyle.
Atatürk ilk on senede harpten sonra
gidecek?
İslam'la,
yüz yirmi yedi tane fabrika yaptı.
Olay yirmi sekiz tane banka batıranın yanına mı gidecek?
Siz ne yaptınız? Siz ne yaptınız?
Müslümanlıkla bu ülkeyi
Sattınız.
Biz ne yaptık?
Beşli şirketlere
bunlar yedi.
Biz hiçbir şeye
dağıttınız.
Öyle bir şey yok.
vermedik.
abi
İşte bu,
Bak
tek tek
Vermediniz.
şu anda onların geliri var.
tek tek konuş.
on on iki, on on iki sene sonra bu yap işlet devlet modeli
Kimin geliri var ya? Beş kişi, on kişiye maaş ver
Abi
hepsi devletin.
bakayım orada.
sakin sakin.
Bu memlekette hiç boş gezen vatandaş yok mu?
Var.
Gel abla sen ne diyorsun? Ne diyorsun?
Vallahi bu kafa mı yemiş, içmiş mi hiç belli değil yani ne konuştu bunun.
Adam on bin liraya on iki bin liraya çak.
Ne diyeyim?
Bak benim benim çocuğum adam bulamıyor. İş, iş, işe yerleştirecek. İş, iş.
Nereye işe yarıyor? Kaç paraya
İnşaat
Bir saniye
çalıştırıyor?
sektöründe, inşaat sektöründe.
müsaade eder misin? Bir saniye, bir saniye.
Usta bulamıyor, usta.
Demek ki senin oğlun da oradan faydalanıyor.
bir din, bir dinler misiniz siz?
Oradan değil kardeşim, oradan değil.
Nereden faydalanıyor?
Onun durumu o kadar da iyi değil.
Be, beyefendi,
Biz batmış birisiyiz.
Gel abla.
Bizi batıran da kurumlardır.
beyefendi, sayın kardeşim, sayın kardeşim, ben sana bir tek kelime söyleyeyim.
Devletin, buyur. Buyur, buyur. Söyle kardeş.
Öyle hani hidayet versin, Allah lillah deyip bırakalım. Pazar, bir dakika bekle.
Abi bekle tamamlasın kelimesi.
Marketlerin önüne gidin. Akşam markette kapan zaman gidin. Beni efendim Antalya'da şunu burada yatta matta gezenler hiç ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren kim biliyor musun? Marketlerin dışarıda bıraktığı çöpleri ayıklayan aileler. Pazar yeri dağıldığı zaman gidip çöpten çöp toplayan aileler. Gidip fırında askıda ekmek var mı diye taze ekmek alabilirim diye ilgilenenler. Bu kadar öğrenci üniversite sınavlarına hazırlanıyor, milyonları veriyorlar ama üniversitelere kayıt yaptıramıyorlar. Puanları olmasına rağmen bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir
Niye? Harç mı vardır üniversitede? Eskiden harçlar vardı, şimdi var mı?
P K K başımızda, P K K'yı başımıza musallat etmişti.
dakika, bir dakika, bekle. Bir dakika,
Şimdi
P K
bir dakika beyefendi.
Suriye'de
K'yı sen başımıza musallat ettin, aynı fikir şimdi
Bekle.
siz yaptınız, siz.
temizleniyor.
Bekle
Hendekleri kazarken dokunmayın dediniz,
Bitti. Bitti.
Bekle
ellemeyin.
Bitti.
kardeşim, siz niye
Bak şimdi bitti P K K, bitiyor.
Nerede bitti ya?
Ya bırakın öyle yalan konuşmayı ya.
Şimdi Suriyeliler başladı.
bakın bir dakika ama biraz sabredin.
Çocuk kaçırıyorlar burada. Türkiye'de.
Biraz sabredin. Beklersen ben sana cevap vereceğim.
Yarın P K K'dan bok olacaklar başımıza bela olacak.
Ama böyle pazarda, pazarda pazarcılar gibi bağırmakla olmuyor bu iş.
Helal olsun dayı sen. Görüşün yeter. Herkese yeter.
Pazarda pazarcılık gibi bağırmakla olmuyor bu iş.
Bunlar söyleyenler boş ver. Bunların hepsi hain.
Kardeşim pahalılığın mücadelesini şu anda hükümet veriyor.
Üniversite, bir dakika. Bir dakika.
Zamı yapanlara bak.
Amca bir gelsene, bir gel.
Bak bunlar kimle işbirliği yapıyor?
Konuşursun.
Ya yok ya.
Amca.
Ha, senin tuzun kuru. Konuşursun tabii.
Adam doğru söylüyor.
Neye doğru söylüyor?
Herkes fikrini söylesin, saygılı ol bak. O, o kelime atıp öyle gitme.
Tamam ben bir şey demedim.
Ha.
Ben bir şey demedim.
Provoke etme bak.
Sağ ol dedim dayı.
Pro, provoke etme.
Bunlar haindir.
Provoke ediyorsun. Yanlış, yanlış konuşuyorsun.
Hain.
Niye haindir ya?
Hemen terk et burayı.
Efendim?
Terk et, öyle bir şey yok.
seksen bir ilde üniversite açtım diye bağırıyor.
Eyvallah.
Şöyle gelin cenazelerimiz.
Açmış değil mi?
Evet.
Eğitim düzeyi ne durumda?
Eğitim düzeyini ben bilmem.
Üniversite bak bilmiyorsun ama öğren o zaman.
Bak teknofestleri görüyorsun işte, eğitim düzeyi bu.
Dinle söyleyeyim o zaman.
Z kuşağı değil, zelil kuşağı değil, teknofest.
Beyefendi beklemiyorum ki.
Başka ne, ne diyeceksin?
Sen tıp, tıp fakültesi açtım diyorsun.
Daha hangi eğitimden bahsediyorsun?
Bir tane öğrenci bile kayıt yapamıyorsun.
Ya seksen elli.
Öyle bir şey yok. Allah size kolaylık versin.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Hepinize.
Bakın şi, be, bir dakika. Bir, bir dakika. Beyefendi, be, ben beyefendiye hak veriyorum. Şimdi bu Z kuşağı Z kuşağı diyorlar ya. Hiçbiri çalışmıyor doğru dürüst. Hiçbiri. Evet gitmiyor. Gidin her yerde ben ben yurt dışından geldim. Ee, burada ben şimdi görüyorum. Herkes geziyor, yiyor, içiyor.
Böyle.
yirmi senedir olmuyor da ne zaman olacak bu?
yirmi senedir başladığın ve geldiğin noktaya bak.
Amca.
Ha, yirmi, yirmi senedir yirmi senedir Türkiye'yi sattı komple.
O başlayıp da geldiğin noktaya bir bak. yirmi sene önce yirmi sekiz banka gidiyordu.
Ha.
yirmi beş sene önce Erbakan'dan önce Eşer Mobil mi vardı?
Ha.
Ulan sen zam alacaktın, farkını alacaktın. Efendim e, enflasyon farkını alacaktın.
Niye niye alamayacaktı?
Geliyordu Ecevit, e, havaalanında alıyordu.
Ha.
I M F'den para alamadım, memurumun maaşını veremeyeceğim. Ben deprem mağduruyum.
Şu anda şu anda ne kadar borcu var, haberin var mı?
Bana gelen yardım et. Ecevit
Ben Avrupa'da ya.
Laf, sadece laf yapıyor.
Ya ben hayvan işi yapıyorum, kurban işi
Tamam, tamam.
Bir dakika bak, bir dakika bak.
yapıyorum. Kurbanda hayvan yetiştiremedik ya.
Çalışmıyorsunuz abi, çalışmıyorsunuz.
Bak, kurbanda bir hisse beş milyar hayvanları satamaz dedik.
Çalışmıyorsunuz.
İstanbul'da hayvan kalmadı. Kapış kapış. Bitti. Kara borsa.
Çalışmıyorsunuz.
Ne, nasıl nasıl millet?
Abla niye çalışacaksın?
Kriz nerede?
Niye çalışacaksın?
Vallahi abi bak
Kriz yok.
Böyle kamera.
bir dakika.
Bak beni dinle bak. Ben Hendek'ten geliyorum.
Sakin sakin.
Dinle.
Ama bak sen de beni dinleyeceksin.
Dinle. Bak sen, önce sen beni dinleyeceksin bak.
Tamam dinliyorum.
Bak adam yok çalışacak. üç yüz milyon günlüğü bir tane adam yok. Adam bulamıyorlar fındıkçılar. Nerede kriz var ya? Adam kahvede oturmuş çay içiyor. Ben diyor beğenmiyorum. Neyi beğenmiyorsun sen ya? Yaşlıya bir milyon yaşı, bir milyon yaşlıya yardım ediliyor.
Abla burada anlatıyor kardeşim. Çocuk bırak çocuğu.
Tamam, fikrini söyledi.
Bak, e, bak.
Amele arıyorsun, işçi aramıyorsun. Sen amele arıyorsun.
İşçi arıyor. üç yüz milyon günlüğü, yedi yüz elli milyon günlüğü.
Sigortasını ödüyor mu?
Gelmiyor.
Sen söyleyeceğini söyledin mi?
Sen markete kaç
Tamam,
Olur mu ya?
sefer gittin?
sen söyle.
Bak şimdi arkadaşım.
Allah'tan korkun ya.
Sırayla, sırayla bir dakika.
Bırakın kriz.
Ye, bırak anlatma bana.
Bırakın fitne çıkarmayı ya. Fitne yapmayın ya.
Sen bu, sen bu sistem, dinleyeceğim şimdi.
Fitne yapmayın ya.
Konuştun mu?
Sakin, herkes fikrini söylesin ya.
Ayıp ya.
Fikrini söylesin,
Konuştun mu?
Ayıp ya.
bırak.
Konuştun mu?
Dinledin mi?
Dinleyeyim, konuş, konuş, dinleyeceğim, söyle.
Dinleyeceksin mi? Ablanın dediği gibi diyor ki iş, çok insanlar geziyor burada, işsizlik.
Ee,
Ya dört yıl, bir dakika, Z kuşağından bahsediyorum.
Z kuşağı dedim ablası. Z kuşağı.
ya kimin işi kötü ya?
Bir dakika.
Z kuşağı.
Benim arkadaşım inşaatçı.
Önce bir konu, önce dinlemesini öğren.
İş yetiştiremiyor, sen öğren ya. İş yetiştiremiyor.
Önce dinlemesini öğren.
Benim arkadaşım inşaatçı.
Ben seni dinledim mi? Ben seni dinledim
Fitne çıkarmayın
Sakin ol bir
mi?
bak.
anlatsın bir dur sen konuş.
Adam bulamıyor çalışmaya.
Ya sen konuştun, ben dinledim. Şimdi ben konuşacağım, sen dinleyeceksin.
Dinledim, ben de seni dinledim ya. Sen sallıyorsun ya.
Ya niye sallıyorsun?
Yalan söylüyorsun sen.
Al.
Yalan konuşuyorsun sen.
Burada burada
Gel gel devam et
Herkes tok.
bir dakika. Bir dakika.
devam et bana anlat bana anlat
Aç insan yok.
Kardeşim.
bana anlat bana anlat arkadaş.
Yalan söylemeyin.
Ya sen üç tabak olabilirsin.
Kandırmayın bak.
Abla bak.
Bu halkı, halkı kandırmayın.
Söyle ablası.
Şimdi ama bir dinlemesini öğren.
Bir dakika bir dakika ya arkadaş bir
Yapmayın bunu.
Dinlemesini öğren.
dakika.
Sakin ol.
Gözünü seveyim ya.
Sakin ol.
Sen
Allah Allah.
Dinlemesini öğren ya.
fikrini söyledin o da söylesin ya.
Yalancılık yapmayın.
Bana orada paranı atma.
Tamam tamam sen
Tamam. Siz sizin
Şimdi abla
söyledin tamam.
fikriniz ne
Kriz yok. Tamam.
bu abi çocuğunu
ne?
Öyle bir şey yok.
okutmuş. Bir dakika. Ya dinleyecek mi dinlemeyecek mi?
Aa bir dakika
Dinledim ben seni.
E, konuşmadın ki, ne dinledin?
bağırmayın. Lütfen.
Dinledim zaten seni.
Tamam anlat ben dinliyorum
Konuşmadın ki.
Dinledim ben seni zaten.
arkadaş ben dinliyorum.
Bağırma.
Bu abi kalkmış çocuğuna dört yıllık üniversite okutmuş, iki yüz milyar para harcamış.
Ha?
Bu çocuk kalkmış makine mühendisi olmuş.
Ne olmuş? Olmuş.
Diyorsun ki iş yok. Bu gidip hangi fabrikada üç yüz yani beş bin lira asgari ücrete mi çalışsın?
Yok yani hiçbir yerde iş mi yok?
Çalışsın mı?
Hiçbir yerde iş yok.
Çalışsın mı?
Hiç mi bir yerde?
Veya sanayiye mi gitsin? Yazık günah değil mi? dört yıllık üniversite bitirmiş. K P S S'den altmış puan alan şu an devletin belirli yerlerinde doksan puan.
Ya bu devlet bir milyon insana yaşaya maaşa maaş veriyor ya.
Bak kardeşim bak.
Üç buçuk milyon insana engelliye maaş veriyor.
Bak ben esnafım. Ben esnafım.
Yalan söyleme.
Dinliyorsun beni.
Yaşlıya maaş veriyor.
Bak dinleyeceksin beni.
Ona engelliye maaş veriyor.
Dinleyeceksin mi beni?
Devlet yardım ediyor, yardım.
Vermesin.
Niye vermesin ya?
Vermesin. Beni dinleyeceksin mi?
Siz mi vereceksiniz?
Konuştun mu?
Yalan
Ama bu sefer de
Şimdi beni dinle.
konuşmayın ya.
diyorsun bir dakika. Bir,
Allah Allah ya.
Bak şimdi beni bir dinle.
bu sefer de bir dakika.
Ya
Ben esnafım.
Ablası bir dakika.
yapmayın bunu ya.
Bak ben
Bir dakika, bir
Ben de
esnafım.
dakika, bir
esnafım ya.
Ben kardeşim
dakika.
Arkadaşlar böyle devam edeceğimiz
dokuz ay boyunca benim mekanımı kapattı.
Adam bulamıyorum çalıştıracağım bak.
yok. Böyle devam edeceğimiz bırakın
Ama siz
Bak
yani.
dinlemeyin.
Suriyeliler.
Ya gel bana çalış.
Ya
Şşş, tamam.
Gel
yapma ya. Yalan
Tamam
bana çalış.
konuşma ya.
gel gel.
Gel bana çalış.
Ya ben
Gel böyle gel
Yani
bak hayvan
gel.
izah ettim, anlamıyor ki.
bak bir dakika.
Gel tamam.
Hayvan çiftliği.
Ya sen dinlemekten kıtsın.
Şşş, tamam arkadaş.
Hayvan çiftliklerinde on bin lira adam yok çalışacak be.
Ya tamam susar mısın? Susar mısın?
Dört
Susar mısın?
Adam yok adam.
yıllık üniversite okuyan insan çoğunluk mu yapacak?
Adam yok. Bırak geç ayakları ya.
Dört yıllık üniversite okuyan çoğunluk mu yapacak?
Ne öylesi ya? Git sanayiler işçi arıyor ya. Herkes işçi arıyor.